Bugüne kadar yediğiniz bütün patlıcanları unutun. Şimdi bakın böyle büyük, kalın, aşağıya doğru çok fazla incelmeyen patlıcanlara ihtiyacınız var. Patlıcanın hemen şu sap bölümünü kesiyoruz. Hemen hemen hepsini aynı boyda, aynı incelikte kesmeniz. Hiç acele etmiyorum. Bu kalın oldu değil mi? Kalın olanı da hemen incelteceğim. Evet, işte bu. Bakın bunlar daha iyi oldu, görüyor musunuz? Bakın sanki aynı fabrikadan çıkmış gibi değil mi? Şu şekil, şu şekil diziyoruz. Aynen bu şekil dizin. Böyle en son bölümünün biraz kabuğunu alabilir. Hemen şöyle. Çok fazla tuz. Her birini fazla fazla tuzlayın. Fazla fazla tuzlayın. Tuzladıktan sonra bir 10 dakika tuzla beklemesi için bırakıyorum. Bugüne kadar yediğiniz en lezzetli patlıcan yemeğini, atıştırmasını, mezesini, neyse adı ne koymak istiyorsanız onu yiyeceğinize emin olabilirsiniz. Görüntüsü harika, lezzeti muhteşem olacak. 10 dakika beklettikten sonra tamamen suyunu alıyorum. Patlıcanları hemen şöyle bir fırın tepsisi, bir yağlı kağıt. Mutlaka yağlı kağıt kullanın. Mutlaka. Patlıcanları tek tek diziyoruz. Tek tek. Tepsiniz nasıl izin veriyorsa o sıralamayla dizebilirsiniz. Ve bu hemen fırına. 200 derece 20 dakika patlıcanlar yumuşayana kadar. Yarım kilo kıyma, buzluktan çıkarttığım dana döş kıyma. 1, 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon. Şimdi baharatları hemen ilk başta şöyle yediriyoruz. Kıymayı şöyle biraz karıştırdıktan sonra bu hemen sırasını beklesin şurada. Bir orta boy soğan. Gerçekten çok lezzetli bir tarif yapıyoruz. Barbaros görmüş, illa yapalım, illa yapalım. Tamam, yapalım. Şimdi burada soğanı çok ince kesiyoruz, tamam mı? Fakat rendelemiyoruz. Dikkat edin, dişe gelmesi lazım soğanın. Çok ince, çok ince kestikten sonra isteyen makinede de yapabilir ama böyle suyu içinde kalıyor. Ve soğanla hemen kıymanın içine.
İşte bu. Şimdi sizden istediğim biraz kap küçük ama dikkatli bir şekilde köfte tadından ziyade böyle et et tadına getirmeniz. Soğanı kıymaya iyice bir yedirdikten sonra, yalnız çok iyi yoğurdum, dikkat edin, en az 8-9 dakikadır yoğurdum. Daha sonra bakın burada hemen ortasını açıyorum ve köşeye alıyorum. Maydanoz. Maydanoz ne kadar kolay, ne kadar hoşlanıyorsanız. Şöyle bir bağ maydanozun 3'te 1'i kadar ince ince kesiyoruz. Koray, maydanozu karıştırmadan önce, yoğurmadan önce katsaydık olmaz mıydı? Maydanozu içinde öldürmek istemiyorum. Peki makineyle inceltsek olmaz mıydı? Bu sefer de suyunu kaybediyor ama isteyen yapabilir tabii ki. Hemen içine. Hemen maydanoz içine. Hemen içine. Ve artık sadece maydanozla et köftemizi birleştiriyoruz. Bir kıymayı toparlayın. Enseniz olduğu lavı düşünün. Yerden yere vurun. Yerden yere vurun. Böylece kıymanın havasını alın. Çok daha lezzetli olsun. Havasını aldıktan sonra şöyle yay. Harika. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı? Şöyle köşede sırasını beklesin. Hem de biraz dinlensin. Sosuna geçiyoruz. Kaçırmayın burayı. Müthiş bir tarif yapıyoruz. İlk defa Barbaros'un bulduğu bir tarifi gerçekten beğendim. Şu bir. Şu iki. Yoğurt. Ben ev yapımı yoğurt kullanıyorum. Şöyle 150 mililitre. Barbaros'un ilk defa getirdiği bir tarifi gerçekten beğendim. 3, 4, 5, 6 yemek kaşığı yoğurt gibi düşünebilirsiniz. Bu hemen dolaba. Kaplamasını yapıyoruz. Lezzetli olmalı. 1, 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Şimdi ilk başta yumurtayla yoğurdu çok iyi çırpıyoruz. Çok iyi çırptığıma, baharatların tamamen birbirine girdiğine inandığım anda hemen devreye un giriyor. 120 gram una ihtiyacımız var. Ama tabii buradaki önemli nokta göz kararı da çok önemli burada. 3, 4, 5, 6 ve 7 yemek kaşığı un. Yani 120 gram gibi düşünebilirsiniz. Bir hamur elde edeceğiz ama hamur demek sizi yanıltmasın. Kızartma hamuru elde ediyoruz. Çok iyi çırpıyorum. Dikkat ediyor musunuz? Çok iyi çırpıyorum. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın böyle pürüzsüz olmalı. Diyelim ki katı oldu değil mi? O zaman biraz daha yoğurt ilave edeceksiniz. Ama ölçüler birebir tuttu gördüğünüz gibi. Tam istediğim bu. Akışkan.
Ve hemen artık ocağımızın başına geçebiliriz. Hazırız. Herhangi bir tanesini alalım. Gayet güzel pişmiş, görüyor musunuz? Şu kafa tarafından. İyi piştiğini şuradan anlıyorum. Bakın kolayca katlanabiliyor. Hemen biraz kıyma. Bakın fazla bir kıyma almıyorum. Biraz kıyma orta tarafına koyuyorum. Orta tarafına koyduktan sonra dikkatli bir şekilde şu yanlardan boşluk bırakarak, bakın yanlardan boşluk bırakıyorum. Dikkat edin. Bakın fazla bozturmuyorum. Şu yanlardan boşluk bırakıyorum. Daha sonra hemen katlamaya başlıyorum. Katla, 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 katla. İşte bu. Şu bir. Bir kürdan yardımıyla bakın şöyle altından da geçiriyorum ve hemen şöyle köşeye alıyorum. Bir tane daha. Şu yanlarından boşluk bıraktığıma emin olduktan sonra tekrar kürdanla hemen buraya. İsterseniz içini şöyle açabilirsiniz de. Nasıl rahat çalışıyorsanız, tamam mı? Bakın böyle açıp genişletebilirsiniz. Yeter ki patlatmayın. Daha sonra kıymayı koyup şöyle yayabilirsiniz. Tekrar katla. Dikkatli. İşte bu. İşte bu. Koray fazla kıyma kalmadı mı? Sizin görmediğiniz bölümde çok daha fazla patlıcan yaptım. Bakın iki parça kıyma ayırdım, görüyor musun? İnanılmaz ince yapıyorum yalnız. Yapabildiğim kadar ince yapıyorum. Ve buraya ayırıyorum. Bunu da yapabildiğim kadar ince yapıyorum ve buraya ayırıyorum. Artık kızartabiliriz. Ocağın altı en iyi şekilde yanıyor. Bir ister teflon tava, ister çelik tava, tamamen size kalmış. Burada mutlaka bolca yağ ihtiyacımız var. Çiçek yağı, zeytinyağında kızartabilir miyim? Siz bilirsiniz ama hiç gerek yok. Çiçek yağı çok daha lezzetli yapar bu tarifleri. Ve sosu hatırlayan var mı? Burada en önemli nokta yağın çok iyi kızmış olması lazım. Evet, kızdığını anlıyoruz. Patlıcanları hemen sosun içine, hemen sosun içine. Her tarafı soslanmalı. Fakat sakın patlıcanları yaralamayın. Şöyle fazla sosunu akıt. Fazla sosunu akıt ve hemen yağın içine. Aynen böyle. Devam. Sosla, sosla. Sosla, sosunu akıt. Yağın içine.
Onlar kızarırken şu iki köfteyi hatırlıyor musunuz? İncecik olan. Onları da sosla. Sosun içine at ve beklet. Biraz süzme yoğurt. Çok az. Zeytinyağı 1 yemek, 2 yemek kaşığı. Karabiber. Tuz. Pul biber. Karıştır. Hiç başka bir şey koymanıza gerek yok. Tamamen bu sos bunu kaldırır. Hemen sosu kızardığına inandıktan sonra hemen hemen böyle alıyorum. Kızaranları al. İşte bu. Şunu restoranlarda gönül rahatlığıyla satabilirsiniz. Hem kazandırır hem de yiyeni memnun eder. İşte bu. Ve buradaki köfteleri hatırlıyor musunuz? Koray ben patlıcanlı yapmak istemiyorum diyenler için. İşte bu. Sesleri duymaya başladığınız anda artık beni çevir diyor. Bakın zaten altın sarısı olmuş. Hemen çevir. Hemen çevir. Evet, artık alabiliriz. Fazla yağını akıtıyorsunuz. Fazla yağını akıt. Fazla yağını akıt ve hemen al. Fazla yağını akıt ve hemen al. Artık tadına bakabiliriz. Nasıl gözüküyor? Vallahi bu iş elle halledeceğiz. Oo çok sıcak yalnız. Oo, wow, wow, oo. İnanılmaz sıcak. Of. Şöyle bir bakın bakalım pişmiş mi pişmemiş mi? Oo, inanılmaz sıcak. Bir tadına bakalım. O kadar lezzetli ki ve o kadar sıcak ki ama dayanamayacağım. Bir de açın ağzınızı. İlk lokmayı şimdi size veriyorum. Soslu soslu esas böyle bakılır tadına. Açın ağzınızı. Her zaman gibi ilk lokma sizin. O kadar lezzetli ki. Belki de bugüne kadar yediğimiz en lezzetli patlıcan tarifini yaptım diyeceksiniz. O kadar lezzetli ki çat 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 atıyorsun ağzına, leblebi gibi yiyorsun. Patlıcan sevmeyenler için bir de bakın şöyle yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Bunlar sadece köfte. Bunların da tadına bakalım mı? Yine elimizde bakalım, kafa soru işareti kalmasın. İçi pişmiş mi? Pişmiş.
Şöyle açın ağzınızı, bir de şunun tadına bakın. Şunun tadına bakınca ya Koray nasıl bu kadar lezzetli olabilir ki böyle bir şey? Bu kadar lezzetli bir köfte yemedik diyeceksiniz. Restoran sahipleri şurada 30 gram köfte yok. Şundan yapıp masaya götürün. Hem millet memnun kalsın, hatta çok cüzi bir şey de yazabilirsiniz. Maksat farkınız olsun gelen müşteriye. Veyahut da ikram edebilirsiniz. Hadi onu geçtim. Normal fiyattan da satsanız buna hayran kalır millet. Çok iyi ya. Şunu da yiyeceğim. Bak dayanamıyorum ya. Sakın aç karnına bu tarifi yapmayın. Bitersiniz. Vay anasını be. Bugüne kadar yaptığımız en lezzetli tariflerden bir tanesi. Belki de en lezzetli patlıcan tarifi. Kesinlikle aç karnına yapmıyorsunuz. Aç karnına yaparsanız bitersiniz. Hepimize yine sağlık. Ha bu arada izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Hala izleyip izleyip abone olmuyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz ya.